Birlikte ne oynuyoruz? Falan filan. İşte şu. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmam, durdurmam lazım. Başladı. Biraz zor burası değil mi? Oğlum. Oğlum. Ay. Kafamı kırdım ben. He. Mavi biraz zor. Ben kırmızıyı göremedim. Sarıyı da <laughs> benim mutluluğum işte. Ben göre Evet, benim mutluluğum. Evet arkadaşlar, bu benim mutluluğum. Noob'lar, prolar. Prolar da böyle yapıyor. Şimdi hackerlar. Aslında noobluk bende. Doğru değil mi? Geldim arkadaşlar. Aslında noobluk bende. Arkadaşlar şu anda Mert Arkadaşlar Mert yani ten rengine geçerse bir helal ve bir abone bir like alırız. Aldık aldık evet. Abone ve like atmayı unutmayın çünkü Mert ten rengine